Sosyal medyadan yapılan canlı yayınlar artık çılgın boyutlara ulaştı. Milyonlarca insan her an her yerden canlı yayın açabiliyor. Tehlikesine, gizliliğine rağmen açılan bu yayınların başkasının hayatını tehlikeye atmasını da umursamıyorlar. İşte onlardan biri bir tır sürücüsü İstanbul'da otoyolda hızla ilerlerken TikTok'tan yayın açtı ama o yayına bir süre sonra jandarma da dahil oldu.
Marmara oturuyor arkadaşlar. Anadolu yakası. Mesela bir soru sorayım.
Araçta canlı yayın yaptığınızı tespit ettik. O görüntüler üzerine sizi durdurduk.
O şov peşindeydi, jandarma ise onun. Tır kullanırken sosyal medyadan canlı yayın yapıp trafiği tehlikeye atan şoför yakalandı.
Solumdan gidiyor zaten jandarmada. Tamam da baba sen sağa döneceksin diye. Bak gördün mü baba?
Bu kadar yük taşıyorsunuz. Böyle büyük bir araç kullanıyorsunuz. Ama telefondan canlı yayın yapıyorsunuz. Yapmadım diyemezsiniz. Sizi Avrupa'dan beri takip ediyoruz. Bak iki ekip geldik burada aldık. Bu kadar insanın canını, hayatını riske atıyorsunuz.
Bir ihbar üzerine harekete geçmişti jandarma. Ekipler seyir halinde hem de TikTok'tan yayın yapan sürücüyü online olarak izlemeye aldı. Yorum bölümüne de öndeki trafik jandarmasını takip et yorumu yazıldı. TikTokçu şoför bunu şaka zannetti, önemsemedi ama sonra olanlara inanamadı.
Arkadaşlar bir dakika şu.
Siz orada telefonla oynarken başka bir araba çarpabilirsiniz. Kendiniz kaza yapabilirsiniz. Ya bu yolda böyle büyük araçların karıştığı bir sürü kaza oluyor. İşte hep bu sebepten ötürü oluyor.
Ne olduğunu anlamayan şoföre görüntüler izletildi, trafiği nasıl tehlikeye attığı anlatıldı ve yedi bin dokuz yüz kırk beş lira para cezası kesildi.
Seyir halinde canlı yayın açıyor musunuz?
Açmıyorum.
Neden?
Çok tehlikeli. Dikkati dağıtıyor. Ee, ölüm tehlikesi var.
Seyir halindesiniz, TikTok'tan canlı yayın açtınız. Bayağı eğleniyorsunuz. Gözünüz sürekli telefonda ama aslında sürekli yolda olması gerekiyor. İşte böyle tehlikeler atlatabilirsiniz. Çünkü karşı tarafta yayında, biz de yayındayız ve yolu ihmal ettik.
Karşıdan karşıya geçen yayayı kesinlikle göremeyiz. Bir anda önümüze sinyal vermeden de olsa kıran arabayı kesinlikle fark edemeyiz. Bir çocuk önümüze fırlarsa refleks halinde duramayız.
Bir santimlik direksiyonu kırmanız bile arabanın devirmesine sebebiyettir.
Canlı yayını kimlerin katıldığını merak ediyorsak gözümüz sürekli orada olacak. Biz bir saniye değil belki üç dört saniye oraya bakacağız ama üç dört saniye yola bakmamamız çok büyük tehlikeler doğurur.